Seni aldatmış olabiliriz. Yani orayı çok merak eden, orayı çok merak eden, orada ne yaptığımızı görmek isteyen çok insanlar vardı. Belki Serhan'la aldatmış olabilir seni Harun.
Yok abi ya, ben, ben gelmedim hiç abi, yok.
Serhan girmedi hiç biliyorum.
Girmemiş mi içeri hiç?
Abi Serhan deyince üstüme alındım abi.
Ben benim çok girmişliğim var ama.
Yani belki Serhan Fenerbahçeliydi ya, ondan kaybetmiş olabilir.
Eyvah.
Abi.
Nasıl? <laughs> Nasıl yani?
Abi gerçek mi ya bu?
Bir dakika, şaka yapıyorum.
Ee,
Yani Kazan Dairesi abi biliyorsun, bu, bu, yani onu birçok oyuncumuz da anlatmıştır. Bizim motivasyon, e, motivasyon odamızdı, maçlara hazırlanma odamızdı.
müthiş.
Soyunma odasına ilk geldiğimiz hemen eşyalarımızı bırakıp gittiğimiz yegane odadan bir tanesiydi orası.
Ergün abi, e, Serhan Türk'ün Fenerbahçeli olduğu gerçek mi?
Müthiş bir yer.
Buna muazzam teşne uygun bir chat var şu anda burada çünkü. Doğruysa lütfen söyler misin Ergün abi?
Serhan Türk Fenerbahçelidir ya, bilmiyor musunuz?
Güzel. <laughs> Güzel.
Teşekkür ediyoruz abi. Harika oldu.